Lakshmi nerede?
O gelmedi. Tek başıma geldim.
Neden?
Çok normal. Burada olmak istemiyor.
Lakshmi'yi buraya getireceğini söylemiştin.
Evet, bu doğru. Ama ben Lakshmi'nin bu kadar işkence gördüğünü bilmiyordum.
İşkence mi?
Hayatını cehenneme çevirdiniz. Her şeyi öğrendim. Rishi'nin bir sevgilisi varmış. Ona ihanet etmiş.
Ne?
Oğlun Lakshmi'ye ihanet etti. Ve sen dün bana hakaret etmek için evime geldin. Değerlerimi sorguladın. Senin oğlunun hiçbir değeri yok.
Neden buraya geldin? Lakshmi'yi neden getirmedin? Onu ikna edeceğine söz vermiştin.
Lakshmi'nin yalnız olmadığını söylemeye geldim. Ailesi hayatta olmasa bile yengesi onun yanında, tamam mı? Bu aile ona saygı duymuyor. Bu yüzden dönmesine izin vermeyeceğim. Burada çok zor şeyler yaşadı. Bunun bedelini ödemek zorundasın.
Bedel mi?
Evet, bedel. Lakshmi'ye hayatını sürdürebilmesi için para vermelisiniz, tamam mı? Neydi o? Falaka. Hayır, bir şey...
Nafaka mı?
Evet, o nafaka. Rishi ve Lakshmi boşanacak ve siz de ona nafaka ödemek zorunda kalacaksınız.
İşte gerçek yüzleri. Yenge, maskesi düştü.
Maske mi? Ne alaka?
Rol yapma, ben aptal değilim. Yenge, şimdi anladın mı? Lakshmi o gün evden bu yüzden ayrıldı. Kendi çıkarı için. Zavallı Rishi küçük bir hata yaptı ve Lakshmi gerçek yüzünü ortaya çıkardı, evi terk etti. Asıl amacı buydu, nafaka. Para için yaptı. Bu tarz insanlar ve zihniyetleri her zaman onlar için...
Aman tanrım, çok şaşkınım. Çok parası olan insanların beyinlerinin olmadığını gerçekten hiç bilmiyordum.
Haddini bilsen.
Asıl sen bil. Lakshmi hakkında nasıl böyle şeyler dersin ha? Lakshmi benim yeğenim. Ona karşı tek kötü kelime ettirmem. Bir düşünsene. Bu evde istediği her şeye sahipti, istediği her şeyi alabilirdi ama karşılığında ne aldı? Ailecek bir araya gelip ona eziyet ettiniz. Hayatını berbat ettiniz. Hem şimdi hakkını istemesinde... Söyle, bunu istemesinde ne gibi bir yanlışlık var? Ha? Geleceği için, hayatı için bir şey istiyorsa ne olmuş yani?
Lütfen, bu saçmalıkları duymak istemiyorum. Ne sanıyorsun? Lakshmi bu evde kalsa, gitmese istediğini alabilecek miydi? Hayır.
O bu evin geliniydi, hanımı değil. Hiçbir şey elde edemezdi ama bütün bu olanlardan sonra, bu kadar düştükten sonra artık Rishi'den hiçbir şey alamaz.
Sonunda gerçek yüzünüzü gördüm. Sizler gösteriş meraklısısınız. Değerleriniz, düşünce yapınız bizimkinden daha kötü. Paranız var, eviniz var ama kalbiniz... Kalpleriniz çok kötü. Ailenizin bu kadar kötü olduğunu bilseydim yeğenimi hayatta bu aileye göndermezdim.
Dinle bak.
Yenge lütfen. Onun seviyesine inme lütfen.
Hey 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 hey! Hangi seviye ya? Sizin seviyenizi de gördük. Siz önce oğlunuz Rishi'nin seviyesini sorgulayın bakalım.
Bayan Rano? Lakshmi, o nasıl? İyi mi acaba?
İyi değil ama olacak. Lüks bir hayatının olabilmesi için ona maddi imkan sağlayacaksınız. Onun kalbini çok kırdınız. Artık buna izin vermeyeceğim. Siz istediğiniz her neyse yaptınız. Şimdi sıra Lakshmi'ye geldi. O bu aileden nafaka istiyor.
Nafaka mı dedin?
Evet, nafaka. Ne olmuş? Neden bu kadar şaşkın görünüyorsunuz? Neden şoke oldunuz?
Nafaka bir çift boşandığı zaman verilir.
Ne sanıyorsunuz, bunu bilmediğimi mi? Zaten ben de Lakshmi'nin Rishi'den boşanırsa nafaka alabileceğini biliyorum, tamam mı? Size bunu söylemeye geldim. Lakshmi Rishi'den boşanmak istiyor. Ve karşılığında nafaka. Ve lütfen şimdi ne kadar zengin olduğunuz konusunda yalan söylemeyin. Sizin sahip olduğunuz zenginliği gazetelerden ve internetten öğrendim. Bizler açgözlü değiliz. Yalnızca %50'sini istiyoruz.
Bu ne cüret? Aklını mı kaçırdın sen?
Hayır, benim aklım yok.
Evet.
Servetinizin %50'si bizim.
Yalnızca boşanırlarsa. Ama boşanmayacaklar. Lakshmi geri gelip bu evde bizimle birlikte kalacak.
Buraya sadece kendi isterse geri gelecek. Arayıp sor bakalım, bakalım buraya gelmek istiyor mu ha? Hayır. O Rishi ile birlikte kalmak istemiyor. Eğer huzur ve mutluluk bulamayacaksa bu evde yaşamanın anlamı ne ya? Bizim küçücük evimiz bundan daha iyi. Belki servetimiz yok ama huzurumuz yerinde. Amcası ve yengesiyle birlikte çok mutlu. Bizler onu çok seviyoruz. Ona sizin gibi kötü davranmıyoruz.
Sen...
Ne sen ha? Birini suçlamak istiyorsan gidip tüm bunları yapan Rishi'yi suçla. Anlıyor musun beni?
İnsanlar bu rezaleti öğrendiği zaman bakın sizin hakkınızda neler konuşacaklar. Lakshmi her şeyi öğrendi artık. Burada yaşamak istemiyor. Rishi'yi görmek istemiyor. Bu yüzden Rishi'den boşanmak istiyor ve karşılığında da nafaka alacak.
Lakshmi boşanmak istiyor. Hayır. Bu mümkün değil. Lakshmi öyle biri değil. O iyi bir. Bu fikir senin. Bu senin fikrin, onun değil.
<laughs> Öyle mi? Paradan bahsedince Lakshmi birden çok iyi biri oldu. Ona ihanet ederken iyi biri değil miydi? Ve kendisi için bir şey talep ediyorsa bunun nesi yanlış? Sizler zengin insanlarsınız. Pahalı partilere gidiyorsunuz, para harcıyorsunuz ama gelininize bakamıyor musunuz ha?
Lakshmi hiçbir zaman böyle bir şey söylemez.
Al işte. Ben yalan mı söylüyorum?
Evet, yalan söylüyorsun.
Ben gerçeği söylüyorum.
İnanmıyorum. Eğer Lakshmi söylerse ona inanırım. Aksi halde bu imkansız. Sana inanmam.
Önce hepiniz Lakshmi'yi kandırdınız. Şimdi para vermemek için onu övmeye başladınız. Size onun hayatını mahvetmenizin hesabını soracağım.
Sanırım dediklerimi duymadın. Eğer Lakshmi söylerse inanırım dedim. Lakshmi öyle diyorsa ona her şeyi vermeye hazırım.
Ne Lakshmi, Lakshmi, Lakshmi? Lakshmi ve ben farklı değiliz. O benim kanımdan, o benim yeğenim, tamam mı? Artık köşeye sıkıştınız. Bence siz şimdiden paraları toplayın. Zaman yaklaşıyor çünkü ne pahasına olursa olsun sizden servetinizin yarısını alacağım. Duydunuz mu?
Bu ne cüret? Gördünüz mü?
Lakshmi nafaka istesin ya da istemesin. Bu yaptıkları doğru değil. Bizi küçük düşürdü. Hem de çok. Bu evde hepimizle birlikte çok zaman geçirdi ama o şimdi sorumsuzca davranıyor. Sonu ne olursa olsun Lakshmi bu yanlışın cezasını çekecek.
Lakshmi hiçbir yanlış yapmadı. Ne önce ne şimdi. Koşullar çok farklıydı. Her şey aniden oldu. Şu söz doğruymuş. İnsanlar kötü zamanlarda doğru düşünemezmiş. Şimdi ne yapacağım? Ne diyeceğim? Nasıl her şeyi normale çevireceğim eskisi gibi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.